Kalbi yıllardır uğraştığı emeline nail olamıyor. Resulullah'ın emri tabi verecek. Başka yol mu var? Kapıyı vuruyor ama kapı küt küt atıyor. Kapı açılır. Buyur evladım. Herkesin tanıdığı delikanlı. Resulullah sana selamı var. Allah Resulü aleyküm selam. Hayrola, bir emri mi var? Bir şey mi istedi? Evet. Kızını bana vereceksin. Emri bu. Şey evladım, sen hele bir git de biz bunu konuşalım bakalım falan. Delikanlının omuzları düşer yere. Ne demek bu? Resulullah'ın emri, beklenilen cevap gelmedi. Delikanlı böyle giderken arkadan bu konuşmayı evin kızı kapının arkasından dinlerken kapı örtülüp delikanlı gittikten sonra baba, baba sen ne yaptın? Sen zannetme ki ben koca delisiyim. Böyle bir derdim yok benim. Koca del- delisi değilim ben. Ama sen Resulullah'ı incittin, gücendirdin, Allah'ı gücendirdin.
Evet, onun arzusunu yerine getiremedik.
Allah Resulü bana reva gördüğü, münasip gördüğü, denk gördüğü bu delikanlıyı yıktın ortalığı baba. Koş. Bu delikanlı bu meyus haliyle Resulullah'ın huzuruna çıkar. Emrin böyle güzel karşılanmadığında Resulullah görürse sen de yandın, ben de yandım, evde yandım. Koş baba koş. Baba Allah Allah, kaldı iki tane. Hanım ne diyorsun? Koş koş koş. Adamcağız sahabe-i kiram. Tabi adamcağız lafın gelişi söyledim.
Hocam çok şey tatlı da soruyu böleceğiz. Bir seyircimiz de hatta bekliyor.
Olsun, buyurun alalım sualin cevabını.
Evet. Alo. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Buyurun.
Hoca Efendi burada. Alo. Alo.
E, biz sesinizi alıyoruz ama herhalde siz bizi duyamıyorsunuz.
Alo.
Alo.
Hoca Efendi'ye bir soru soracaktım.
Evet efendim, buyurun.
Ee, namaz kılarken sureleri unutuveriyoruz. Karışık okursak günah mı olur?
Hı hı. Evet, bu durumda nasıl hareket etmemiz icap ediyor? Değil mi efendim? Evet. Oldu. İyi akşamlar.
Namazda tertip meselesi mi hocam? Sureler.
Namaz kılarken evet sureleri şaşırabiliyoruz diyor. Yani e, karışık kıldığımız zaman bir şey olur mu?
Tabii siz buyurduğunuz konuyla ilgili e, ben e, fetva makamı değilim ama az buçuk ilmihal bilgimize dayanarak e, namaz kılarken surelerin tertibine riayet etmek sünnettir.
Estağfurullah. Olsun. Tabii. Elbette bunlar da
Güzel bir usuldür. Bunu bilerek kasten yaparsak bu sevaptan mahrum kalırız. Ancak unutarak dalgınlık esnasında bir öncesini, bir sonrasını veya aynı sureyi iki kere okumanın hiçbir sakıncası yoktur. Unutarak, bilerek yapmayacağız. Yaparsak ne olur bilerek? Mahrum kalırız.
evet.
Niye namaz kılıyoruz biz?
Dört dörtlük. Fırına gittiğin zaman şöyle ekmeğin güzelliğini arıyorsun. Pazara gittiğin zaman şöyle bir tur atıyorsun, evvela domates turu. Hangisi ucuz, hangisi güzel? Bir salata yiyeceğiz.
Evet.
Ya Rabbim rızasını kazanmak için de bunlara dikkat eder. Ama unutkanlık halinde, şaşırma halinde önce veya sonra veya aynısını iki rekatta da aynı sure okumanın bir sakıncası yoktur.
Evet, namazda bir mahsuru yok.
Evet. Devam edebilir miyiz? Şunu bitirelim hocam.
Bir soru daha var herhalde.